Laktoferin nedir? Faydaları nelerdir? Sağlıklı yaşam için vücudumuzda önemli görevler üstlenen birçok madde vardır. Bunlardan biri de adını son yıllarda sıkça duyduğumuz laktoferin. Peki laktoferin nedir? Sağlığımıza nasıl katkı sağlar? Hazırsanız birlikte başlıyoruz. Laktoferin anne sütünde özellikle doğumdan hemen sonra salgılanan ilk süt olanan ve kolostrumda bolca bulunan bir protein türüdür. Bu protein vücudumuzun demir metabolizmasını düzenlemekle kalmaz, aynı zamanda bağışıklık sistemini destekleyici etkileriyle de bilinir. Sadece anne sütünde değil, inek sütünde ve bazı vücut sıvılarında da bulunur. Laktoferin bağışıklık hücrelerinin daha aktif bir şekilde çalışmasına destek olur. Bakteri, virüs, mantar gibi zararlı organizmaların çoğalmasını engeller ve vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Özellikle soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklardan korunmada etkili olduğu bilinmektedir. Vücuttaki demir seviyesinin dengelenmesi sağlığımız için çok önemlidir. Laktoferin bağırsaklarda emilimi artırarak kansızlık riskini azaltır. Özellikle hamilelik döneminde ve demir eksikliği yaşayan bireylerde faydalı bir destekleyici olabilir. Serbest radikallerle savaşarak hücreleri koruyan laktoferin aynı zamanda vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Laktoferini doğrudan doğal gıdalardan alabileceğiniz gibi doktor ya da uzman tavsiyesiyle besin takviyesi olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle kısaca bir toparlayacak olursak eğer, laktoferin hem bağışıklık sistemini güçlendiren hem genel sağlığa katkı sunan doğal bir mucizedir. Demir emilimini artırması, enfeksiyonlarla savaşması, cilt sağlığını desteklemesi gibi birçok önemli faydası sayesinde sağlıklı yaşamın anahtarlarından biri haline gelmiştir. Eğer siz de bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, sağlığınızı desteklemek istiyorsanız laktoferini günlük yaşantınıza dahil etmeyi düşünebilirsiniz. Unutmayın, sağlık her şeyden önce gelir. Sağlıcakla kalın.